Mustafa yürü eve gidelim kardeşim. Bak sokağa çıkma yasağı var, biz dışarıda sürtüyoruz. Allah etmesin bir polis polis görse yani ekmek almaya mı gidin hastaneye mi gidin sormazlar yani. Direkt burnumuzun üstüne depiyi çeker bokumuzu asfalta aktırlar.
Aba Hikmet abi manitaya bak. Allah'ıma kitabıma ilik gibi la.
Oğlum bunun boyu neyle böyle ayak tırnağa kadar?
Aa Hikmet abi göz kırptı bu bana.
La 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 oğlum yavaş hayvan o hayvan.
Bayan bir dakika. Abi nereye kayboldu bu ya?
Mustafa. Ya oğlum bak ben niyetliyim, beni koşturma.
Abi ha orada orada.
La oğlum dur bak orucum bozulacak Mustafa. Mustafa dur, kilodum, kilodum düşüyor, dur dur. La dur dur pantolon gitti pantolon. La oğlum oruçlu oruçlu kilotum parçalandı Mustafa, Allah seni kahretsin ya.
Abi vallahi yakaladım ha orada. <clears throat> Selamünaleyküm bayan. Köpek kiralık mı acaba, bir tur gezdirsek?
Sen benim köpeğimi ne sandın ya?
Ablacım bak iyilikle söylüyorum bak.
Ya yürü gitme.
Hikmet abi yetiş, kızı vermiyorlar abi.
Nasıl vermiyorlar oğlum, gel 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 buraya gel, Allah'ın ekmeğini yediğim seni.
Abi tut abi tut.
Ya bir gidin şuradan ya.
Alırım alırım dedi mi de alırım.
Hikmet abi, Hikmet abi bırak bak polis geliyor abi.
Mustafa tamam bırak kardeşim, ben yapacağımı yaptım. Allahsız seni.
Abi ne yaptın ya?
Ağay kalabalıkta buna çaktırmadan bir parmak çaldım var ya. İyi geçirdim Allah'ıma, elime bok geldi. <laughs> Osuruk sesini duymadım mı oğlum? <laughs> Kızı vermezlerse ben de böyle derim işte. Yürü gidek Mustafa.
Buyurun efendim paranız.
Hı, teşekkür ederim.
Mustafa bu dükkan ne satıyor böyle Allah Allah. Selamünaleyküm dayı.
Ve aleykümselam buyurun.
Dayı bunlar neyi böyle ya?
Bahis oyunları var, şans oyunları var, her şey var yani.
Hikmet abi bak Ramazan ayındayız abi, yürü gidelim ya.
Hele dur dur. E dayı şuradaki ne ya öyle?
O şans çarkı, içinde çeşitli hediyeler var. İçinde ev çıkıyor, araba çıkıyor, yirmi lira oynaması.
Mustafa keriz bulduk, gel gel. Al sana yirmi kağıt dayı, bana bir jeton ver bakayım.
Buyurun efendim.
<laughs> La, la Mustafa bu adam eşekmiş la. yirmi kağıda ev araba alacak. Hele dur bismillahirrahmanirrahim. Keriz malı ya. <laughs> Dayı o ne la? Dayı bu ne?
Evet, size sakız çıktı efendim.
Oğlum o nasıl oluyor la? Ben yirmi kağıda bir tane sakız mı aldım şimdi? Oğlum babam evde bu sakızı çiğner kulağıma yapıştırır benim.
İade yok beyefendi.
Abi sana oynama dedim ya.
Aa ne Mustafa, ben yerimde duramayayım abi. Bizi ayaküstü iyi geçirdiler. Kardeşim biz şimdi yirmi kağıda bir sakız mı aldık?
Yine bekleriz.
<laughs> Yürü gidelim Mustafa. Aa ne Mustafa, şaka maka bizi ayaküstü iyi soğuttular abi. Kardeşim şu an götümde öyle bir yangın var ki sanki bir buçuk kiloluk acı biber salçasını götüme sürmüşler.